Merhaba Fatma Zehra.
Merhaba.
Hoş geldin dersimize.
Hoş geldin anne.
Hoş bulduk. Bugün seninle harfleri bulma oyunu oynayacağız.
Tamam.
Tamam.
Önce A harfini.
Tamam. Önce A harfini bulalım.
Tamam.
A harflerini daire içine alır mısın?
Tamam. Üst taraflarda olabilir ama üst taraflarda yok ama alt taraflarda da yok. Sağ taraflarda da yok. Kalmamış.
Kalmamış. O zaman şimdi sen N harfini yani narın N'sını bulabilirsin. Evet. Çok iyi bir başlangıç. Evet.
Ha.
Doğrudur.
Var mı başka?
Galiba başka yok.
Yok.
Şimdi senden O harfini bulmanı istiyorum.
Hangi?
O. Evet.
O başka da yok.
Evet. Evet. Doğrudur. Şimdi T harfini bulmanı istiyorum. Topun T'sını. T. Hani top yazarken o T harfini istiyorum senden. Evet. Doğru.
Hmm, başka başka başka.
Evet. Küçük T olabilir.
Hmm. Ne?
Evet. Çok yaklaştın. Bravo. Tebrik ederim. Şimdi senden E bir tane daha var. Evet. Buldun.
Hmm, bir inceleyelim önce.
İncele bakalım.
Yok.
Tamam. Şimdi senden E harfini bulmanı istiyorum.
Tamam. Hangisi E?
E, Ela, Asel. Evet.
Fatma Zehra.
Zehra, evet, oradaki E'ler. S harfi yok burada. Sadece E harfi var. Evet.
Şimdi başka. Başka var. He. He. Başka?
Tebrik ederim. Şimdi son harfimiz İ harfi. Evet.
Ama bunun başı yok.
Galiba sen daire çizerken onu koy oraya noktasını. Doğru. Şimdi daire için alabilirsin.
Anne bir an şaşırdım.
<laughs> Tamam.
Şaşırdım ya. Başka? Yok.
Tamam.
Dur.
Tebrik ederim. Çak. Aferin sana.